Paşa sen de çok uğraşıyorsun paşayla ya. Niye bu kadar uğraşıyorsun oğlum? He? Ona mı, ona mı gücün yetiyor? Paşa. Paşa'ya mı gücün yetiyor? İşe herif seni. Herkese günaydın. Acayip bir kar, fırtına, hatta şöyle söyleyeyim, öyle bir fırtına vardı ki o sesten uyandım. O kadar gür bir ses vardı. Gördüğünüz gibi ortalığı doldurmuş. Hava buz gibi. Şimdi kuzuları içeri alacağız. Koyunlarımızı çıkaracağız. Evet, her zaman kolay olmuyor. Baba gelsin. Gelsin, gelsin, gelsin. Evet. Kapı kapalı çünkü köpekler içerideydi. Şimdi kapıyı açalım. Hayvanlarımızın otunu yesinler. Oo, kapıyı kendileri açtı. Çok güzel bir ot serdik arkadaşlar. Gorunga, ondan sonra böyle çiçekli, biraz böyle toz olmuş, biraz böyle gorunga içinde bayağı seviyorlar. Ama hayvanlar yeşili özlediler. Yeşile çıkmaya az kaldı. Evet bakalım, afiyet olsun hadi. Yiyin bakalım. Evet, yeniden başa döndük, kışa döndük. <laughs> Bahara çıkacağız dedik. Tekrardan kışa döndük. Maşallah ne yağdı. Baya baya doldurmuş. Ozi. Dur sakin, onları koyacağız. Ozi Hanım sinirli bu. <laughs> Ne oldu? <laughs> Ne oldu ne oldu? Aa, benden destek alıyor bak bak bak. Dur Yıldız. Cırdın beni. Tamam Yıldız dur ya. Allah Allah. Yıldız'ın da bu huyu kötü ha. Ne oldu kızım benim? Ha? Bak bana benden destek alıyor bak. Dalalım mı diyor. <laughs> Dalalım mı diyor Bozi'ye. <laughs> Ya tamam, tamam sakin sakin. Tamam kızım tamam tamam tamam.
Piton şeyim benim. Piton beni çok seviyor. Pitonun kızı aynı piton arkadaşlar. Onu size göstereceğim. Gözler mözler şöyle bakın pitona. Resmen piton fotokopisini çıkarmış. Kızı çok benziyor ve şöyle söyleyeyim. Gerçekten güzel bir dişi olacak. Öyle görünüyor. Şimdi bir ara böyle zayıftı tabii şeydi. Ama şimdi bakımı kuvvetlendi. Bayağı böyle bir güzelleşmeye başladı. Aynı piton. Aynı piton sahiplendireceğiz. Böyle güzel bir yer bulursak ilerisinde e, güzel, e, hatta şu an bile alınsa sürüye gider. Damızlık olarak kullanılır. Yani o dişiyi size göstereyim. Evet bakın. Aynı piton. Tamam tamam tamam. Tamam kızım. Dur, Azap dur. Bakın. Güzel de gelişiyor. Ama kulakları şey gösteriyor. Gelişimi gayet güzel. Tip de aynı piton. Gözler mözler. Tam babasının kızı. Bak sallı bir dişi. Sallı, bacaklı, yani güzel, yüksek olur diye tahmin ediyorum. Antika kızım Duman ayağını basıyor arkadaşlar. Yani tam basamıyor ama şu anda geldiği aşamaya bakarsak bayağı bir ilerleme var. Ayağının ucuna şöyle basıyor. Hafif destek alıyor. Önceden hiç basamıyordu. Şimdi ufak tefek böyle destekle destekle inşallah inşallah bu daha da ileriye gidip Duman tamamen düzelir. Aslında son durumu hakkında bir görüşme yapmak lazım. Şişindi. Ayağındaki işte kas kasma vardı şeylerde, e, kaslarda. E, bunun hakkında bir görüşme yapılabilir. Belki gene böyle bir hap tarzı, bir iğne tarzı bir şey kullanırsak Duman'ın ayağı tamamen düzelebilir. Gerçekten azaptan çekiniyor arkadaşlar. Özellikle sabah şöyle e, bizim Azap geldi. Azat'ı gördü. Hırlamaya başladı. Böyle sinirli sinirli hırlıyor. Azat'ın diğer köpeklerin karşısındaki hareketlerini görüyorum ama Azap'a hiç böyle üstüne gidemiyor. Böyle bir kafayı çevirdi. Döndü gitti, dedi ki ben dedi babamın tadına baktım. Bu adam dedi tehlikeli adam. Bununla dedi baş etmek mümkün olmuyor. Gerçekten de Azat'ın e, gücü Azap'a yetmiyor. Azap, Azat gibi bir köpeği düşünün arkadaşlar. Acayip derecede eziyor. Yani bizim Azat da o babadan bayağı çekiniyor. Ama gene de gidip dikilip dikilip babasının canını sıkmaya devam ediyor. İzleyicimiz yazıyor. Ee, buradan selam olsun. Azap'ın ölüm öpücüğü var arkadaşlar. Ölüm öpücüğü. Tuttuğu yer çok sıkıntılı bir yeri tutuyor. Kulağın altından. Ve o tuttuğu yeri bırakmıyor kesinlikle. Ee, çok aşırı derecede baskı uygulayıp genellikle köpekleri bağırtıyor. Ve e, her zamanki çok büyük taktiklerinden biridir. Ben buna özellikle kurtçu köpeklere, köpeklerde olduğunu düşünüyorum. Azap Köpeği tutar. Mesela böyle karşı karşıyalar diyelim. Bir elleşme oluyor böyle har har yapıyorlar. O anda Azap zaten hemen şurayı tutar şöyle. Bu tarafa geçer. Geçtiği anda o köpek dönüp Azap'ı ısırmaya çalıştıkça Azap da onunla beraber döner, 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 döner. Bazen kaldırır, oradan tutar, yere vurar. Tam çünkü denge noktası. Azap gerçekten arkadaşlar dövüş konusunda çok usta. Çok çok usta. Yani bu övmek diye demeyelim. Burada doğru olanı anlatıyoruz. Ee, Azap gerçekten e, dövüş konusunda çok usta. Yani bu kapıda Azat herkese zulüm olmuş. Bir kişinin hakkından gelemiyor. O da kralın. Yani babasının. Işık. Bak bak keyiflendi. Bak bak bak. Bak keyiflendi bak. Işık. Işık. Zao ne yapıyorsun Zao? Hadi paşa. Işık. <laughs> Yine tilkim var. Çok güzel bir manzara var şu anda. Son karlar, son soğuklar. Gece bayağı bir fırtına vardı ve sabah bayağı soğuktu. Gerçekten paçaya bu tasmayı taktık, sürekli Azat zannediyorum. Bu Azat'a benzemesinin sebebi fizik yapısı, kafa yapısı ee, ve kuyruktan. Uzaktan bir bakınca bir iki saniye böyle Azat mı paça mı diye karıştırıyor. Kafa. Çok güzel bir kafa yapısı oldu Azat'ın ya. Azat Reis çok güzel bir kafa yapısı oldu. yedi altmış beş Azat. Onlar birazdan içeriye geçecek. Piton, Bozi'yi açacağız. Doçka'yı da içeri koyuyoruz. Doçka'yı da Piton'la beraber açacağız. Şimdi şöyle yorumlar oluyor. Mesela şey yazılmış. Yakında Paşa da o hale gelir. Arkadaşlar burada sanki böyle <laughs> yani bilinçli bir şey yapılıyormuş gibi yazılıyor. Ee, bura bir köy. Sonra burada köpekler var. Hepsini seviyoruz. Bakıyoruz. Hepsini ayrı ayrı seviyoruz.
Özgür geziyorlar. Kendi aralarında bir hiyerarşi var. Yani yakında paşayı da böyle yapar falan gibi bir şey yazılmış mesela diyelim. Yazılmış, yazanlar da var. Böyle yapar derken neyi kastediliyor anlamıyorum. Yani biz özellikle hayvanı mı boğduruyoruz? Yani bu çok anlamsız ya. Gerçekten çok e, biraz akılsızca bir yorum. Yani burada özgür hiyerarşi içerisindeler. O ondan güçlü olabilir, o ondan güçlü olabilir. Ara sıra hırgür çıktığı zaman ayırıyoruz arkadaşlar. Lütfen ya yapmayın ya. Bu ne garip garip bir yorum yazıyor bunlar ya. Yani onların <laughs> bunu geçen videoda söylüyorum. Onların söylemesine göre ben hayvanları atıyorum şeyin üstüne, doçkanın üstüne boğdurtuyorum. Ya bu yani onların yazdığı. Garip. Yani akıl sır ermiyor ya. Anla, <laughs> anlam veremiyorsun yani. Ya Doçka Azat'la boğuştu. E Doçka Azat'tan çekiniyor. Ya burada benim ne şeyim var? Aa şu anda mesela Azat'la Doçka'yı açmıyorum. Uzun zamandan beri geziyorlardı. Geçen gün olan olay. Ya ne yapayım yani Doçka Azat'tan çekinmeye başlamışsa ne yapabilirim? Yani ben Doçka'ya bir yerden gidip aşı bulup cesaret mi vereyim yani? Ne yapabilirim yani? Garip yani gerçekten anlamsız. Gel bakayım. Zıpla. Yıldız. Zıpla. Aferin benim mermi yıldızıma. Güzeller güzeli yıldız. Gerçekten o barınakta seni bulmasaydım ne olurdu acaba Yıldız? He? Biri görür alır mıydı seni? Fındıkım benim. Kim derdi bu mermi yıldız barınaklardan çıkacak da böyle gelecek. Dünyada nam salacak. Şu an bizim izleyici kitlemiz Türkiye çapının dışında YouTube biliyorsunuz dünya çapında bir platform. Dur kızım benim. Yani bizi işte Arabistan, Amerika Birleşik Devletleri, Hindistan, Yunanistan, aklınıza gelebilecek ülkeler, Azerbaycan, buradan selam olsun. Birçok ülkeden insanlar izliyor. Yıldız da barınaktan çıktı ve dünya çapında, yani ün anlamında çok aşırı ünlü değil de dünyada videolarda görünen bir mermi yıldız. Kartpostal gibi. Köye ilk geldiğim zamanlarda bu manzaraya bakarken gerçekten başım dönüyordu arkadaşlar. Hatta böyle bir, bir sene geldim, o zaman böyle bakarken başım dönüyordu. Sonra birkaç sene Yalova'ya gittim. Sonra tekrar geldim. Gene bakarken böyle bir başımı şey yapıyordu. Biz bazen burayı böyle tabii her zaman gözümüzün önünde olduğu için bazen misafirlerimiz geliyor. İşte takipçilerimiz geliyor.
İlk söyledikleri şeyden biri şu: Azap göründüğü gibi değilmiş. Bayağı büyükmüş. İkincisi de bu manzarayı çok övüyorlar. Yani burada evet, hatta şey derler, burada insan yaşlanmaz diye. Zalo Paşa. Dit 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 dit. Zaluşki gel bakayım Zaluşki. Şu Zalo'nun yeşil tasmasını bulayım da takayım. Markalaşmış Zalo ve yeşil tasmasını. Ne yapıyorsun paşam benim? Bak al işte. O adam işi gücü bu ya. Azat da o. Efsane Azap'ın oğlu efsane olur. Şimdi küçük Azap yetişiyor. Dün story'de paylaşmıştım. Kemik verdim. Paşa maşa geldi böyle içeriye arkadaşlar. Bildiğiniz dalacak. Hatta bu sabah biz ahırı açtığımız zaman hemen geliyorlar. Ahırda böyle bu hayvanın eşi meşi oluyor. Parça parça onları koklayıp bulmaya çalışıyorlar. Paşaya maşaya dikiliyor. Yani dalmaya çalışıyor hatta paşaya. Galiba bir azapta olacak. Maşallah, kırk bir kere maşallah arkadaşlar. Yani bu tabii ki bir malaklı bir Anadolu çoban köpeği yavrusu değil. Bu anne sapın sapı diyebileceğimiz, baba da güzel bir kangal damarlı azap. Yani kangal yavrusu olmasına rağmen ona kangal yavrusu diyeceğiz. Tabii ki kalkıp da malaklı veya Anadolu çoban köpeği demeyeceğiz. Ee, kasaması acayip gerçekten. Küçük Azap'ın ee, böyle bakıyorum basarlar maşallah. Yani ben de büyümesini heyecanla bekliyorum. O iki üç yaşına falan geldiği zaman hele bir de bu hırsına mırsına bakıyorum. Köpeklere karşı olan davranışlarına bakıyorum. Mesela Azap'ta da vardır. Yemeğine bir tanesini açamaz. Eğer istemezse, karnı doymazsa uğraşmaz zaten, Azap'ın huyu odur. Küçük Azap da aynı şekilde. Yemeğine kimse yanaşamıyor. Ama bir bakıyorum böyle paşa gelmiş. Paşa böyle havlamalar, hırlamalar deliye dönüyor. Sonra ben gidiyorum böyle. Ver lan diyorum şunu bana. Ver şunu diyorum. Pamuk gibi oluyor. Bu huyu çok hoşuma gitti. Daha öncesinde de birkaç kere görmüştüm ama dün o sinirle paçayı yaptıktan sonra ben yanaşınca hiçbir şekilde bana karşılık vermedi. Çok akıllı, çok karakterli. Sahibine çok düşkün oluyor. Azat'ta da var. Çok düşkün bana. Mesela babam babama canını acıtır. Brr, brr, brr yapar böyle, hiç gıkını çıkarmaz. Herkese hayırlı günler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Ha bu arada yüz altmış dört bin abone olmuşuz. Çok teşekkür ederim. Herkese hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.